Efendim iş dünyasıyla karşınızdayız. BMD Başkanı, Birleşmiş Markalar Derneği Başkanı Sinan Öncel bizlere eşlik ediyor. Sinan Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Şafak Hanım.
Şimdi önemli gündem başlıkları var. Birincisi iş dünyası Merkez Bankası'ndan ne bekliyor diye soracağım. İkincisi şöyle bir sektörün perakendenin bir nabzını tutalım istiyoruz ki siz zaten tüm verilerle geldiniz. Aslında hani BMD olarak hazırladığınız işte ciro nasıl? Yabancıya satış ne durumda? Son dönemde özellikle kayıt dışı tarafında bu taklit ürünler yine yazlık yerlerde önemli gündem başlıklarından biri, hemen hemen her gün konuşulmaya başlandı. Sizin açınızdan çok sıcak başlıklar var. Onları masaya yatıralım istiyorum. Ama önce siz ve iş dünyası aslında Merkez Bankası'ndan ne bekliyor?
Ya bunu artık ne bekliyoruz? Hızla faizlerin normal seyrine gelmesini ama tabii Merkez Bankası da bunu pek çok parametreyi önüne koyarak bu kararları alıyor. Faizi indirelim ama indirince bir anda dövizde de bir yüksek bir sıçrama, yani ufak bir sıçrama belki biz de çok şey istiyoruz galiba iş dünyası olarak, diyoruz ki hani faiz düşsün, döviz biraz artsın, hani çok artmasın, normal enflasyon oranlarında artsın, kontrol edilsin her şey. Bunları istiyoruz. Faizlerin gerçekten şu anda sermaye yetersizliği yaşayan iş dünyasındaki pek çok firma çok büyük sorunlar yaşıyor ve maalesef yılbaşından bu yana özellikle hazır giyim perakendesini değil ama hazır giyim imalatını konuştuğumuz zaman hazır giyim ve tekstil sektöründe 300'e yakın firmanın konkordato veya iflas ettiği haberlerini kaynaklardan öğrendik. Tabii küçük olanlar çok dikkate alınmıyor galiba. Çünkü pek çok aile işletmesi var. İşte 30 kişinin, 40 kişinin çalıştığı pek çok firmada faaliyetini durdurmuş vaziyette. Faiz, bütün bu faiz indirimleri bütün bu işletmelere çok önemli bir katkı sağlayacaktır. Tekrar faaliyete geçmelerine fayda sağlayacaktır ama herhalde bu bugünkü faiz indirimiyle olacak iş değil. Bunun böyle bir zamana yayılmış önümüzdeki 6 aylık süreçte herhalde 2026'nın başına doğru enflasyonun da daha da geri gelmesiyle beraber geri gelecek diye bekliyoruz. Ama tabii bu arada çok sıcak, sizin deyiminizle sık sık jeopolitik riskler ve komşularımızla olan ilişkilerde çatışma, sıcak savaş riskleri de bir anda dövizi, altını bambaşka bir yere alıyor götürüyor. Tam böyle yaptık, düzeliyor piyasalar derken hiç beklenmedik bir gelişme maalesef olumsuz etkileyebiliyor.
Peki şimdi sektörün nabzını tutalım. Siz üretim cephesinden bahsettiniz. Ben biraz olayın tüketim ve harcama tarafına da dönmek istiyorum. <clears throat> Perakendenin nabzını tutabilmek adına. Nasıl bir görünüm var? Temmuz'u sonlandırmaya yaklaşıyoruz. İşlem günü açısından son 6 işlem günü kaldı. Ne gösterdi bize bu özellikle işte Haziran ve Temmuz ayı?
Biz 6 aylık bir anket yaptık. 6 aylık anketimizde ciro kıyaslamasında üyelerimizin %72'si benim cirom %40'ın altında artmış dedi. %72 cirosu %40'ın altında artmış. Yani %20 artan var, 30 artan var, 15, 10 artan var. Ama %40'ı biz hani enflasyon oranıyla bir çizgi çektiğimiz zaman 40'ın altında artmış. Ama ciro değil ki buradaki ilk gösterge. İndirimli satış oranları çok arttı. Yani üyelerimizin %53'ü diyor ki ben satışlarımın %40 ve daha fazlasını indirimden yapıyorum. Yani 100 birim mal sattıysam bunun diyor 40'ı indirimli. İlk 6 aylık dönemde, yani indirim süresinde değil. Hele %37'lik bir grup var, diyor ki ciromun %60 ve üzeri diyor indirimli satıştan. Yani bu şu demek, ben indirimsiz mal satamıyorum demek. Ha diyecek, şunu diyebilirsiniz, fiyatları belki çok yüksek o yüzden indiriyor. Hayır, zaten baştan fiyatlama yaparken zaten makul bir fiyatlama yapmak zorunda. Bugün uygulamalarla neyin nerede kaçı olduğunu anında görebiliyorsunuz arama motorlarıyla. O fiyat, yani normal fiyatların üzerinden yüksek indirimlerle müşteriyi harekete geçiriyoruz ki zaten o da siz de belki paylaşacaksınız, harcama gruplarında hazır giyim ayakkabının vatandaşların harcama kalemleri arasında en alt sıralarda geldiğini de gözlemliyoruz.
Evet, burada enflasyon verisinden de söz ediyorsunuz. TÜFE ana harcama gruplarına göre baktığımızda zaten ikinci çeyrekte de düştüğünü takip ediyoruz. Şimdi arkadaşlarım ekrana yansıttı. Yani peki yani bunu nasıl yorumlayacaksınız? Yani bundan sonra ne bekliyorsunuz? Özellikle burada yani indirim olmayınca, yani indirimin tamam vatandaş cephesinde bir karşılığı var. Az önce altını da çizdiniz. Yani demek ki pahalı yani. Hep o da etikette de maalesef öyle bir algı kaldı. Yani önce yükseltiyor sonra indiriyor algısı var.
Ama o markaların yapabileceği kolay yapabileceği bir şey değil. Neden değil? Çünkü bugün markete gidiyoruz. Bir markette bir market firması bir üründe promosyon yapmış. Çok büyük fiyat indirimi diyor. Ne yapıyoruz hepimiz? Bu fiyat gerçek doğru mu diyoruz. Hemen telefona yazıyoruz onu. Başka marketlerde ne kadar? Ha evet, iyi indirim yapmış, alabiliriz diyoruz. Bu bütün ürünler için geçerli. Artık hani ben kandırıldım, beni kandırdılar diyecek bir durum yok. Çünkü çok uygulama var. Hani kıyaslayabilen, aynı ürünü veya benzer ürünlerin kaç lira olduğunu kalitesiyle kalite fiyat kıyaslaması yapan çok uygulama var. O bakımdan harekete geçirebilmek için, özellikle e-ticarette harekete geçirebilmek için zaten indirimlerle ilgili de yasal sınırlamalar da var. Hani öyle istediğiniz şekilde ben %60 indirim yaptım <clears throat> demeniz de çok kolay olmuyor. Çünkü bir indirim yaptığınız zaman bir ay içinde o <clears throat> O ürünün tekrar indirime girmeniz durumunda son indirimli fiyatın üzerinden yaptığınız indirim oranını yansıtıyorsunuz. Bu da o kadar kolay değil. Zaten tüketici de buna pek kanacağını da zannetmiyoruz.
Artık daha kolay karşılaştırılabiliyor dediniz.
Tabii tabii.
Peki şimdi burada TÜFE'yi ana harcama gruplarına göre yıllık ve aylık bazda sektörel olarak baktığımızda, yani ana harcama gruplarına baktığımızda ekranda da yansıyor. Şimdi yıllıkta değişim oranı giyim ve ayakkabının %14.47 olmuş. Yıllık etkisi de %0.93. Aylık değişim oranı ise giyim ve ayakkabı %0.27 gerilemiş. Ama bu biraz yani mevsimselmiş. İşte Eylül gelince okulların açılmasıyla birlikte burada tekrar bir herhalde değişim söz konusu olacak.
Tabii tabii mevsim. Tabii. Tabii. Şimdi okullar dediniz, tabii ki etkisi olacak. Şimdi okullar dediniz, hep sosyal medyada okul fiyatları tartışmaları var. <clears throat> Hani özel okul fiyatlarının rakamları astronomik noktanın da üzerine gitmiş vaziyette. Herhalde oraya belki astronomik kelimesini daha tam karşılamıyor, daha hiper astronomik mi denecek bilmiyoruz. Maalesef okul bütçesi ailelerin en önemli gelirlerinin önemli bir bölümünü ayırdıkları bir bölüm olmaya başladı. Şimdi okulla beraber evet okul harcamaları da bunu etkileyecek, mevsimsellik var bunda. Kış sezonunda gelmesi. Ama yine söylediğim gibi hep hazır giyim, ayakkabı ve benzeri sektörler hep son sıralarda geliyor. Çünkü öncelikli ve zaruri harcamalar işte okul, yeme içme ve benzeri harcamaların aile bütçesinden aldığı pay en ön sıralarda geliyor.
Peki yani burada yani Sinan Bey, peki ne istiyorsunuz? Yani ne olması gerekiyor? Yani sektör ne bekliyor şu anda?
Şimdi turist harcamalarından isterseniz minik bir bahsedeyim. Şimdi turist kaynağında da giriş azalmaya başladı. 2022'de turistin harcaması BKM verilerine göre toplam harcama içindeki payı %7,5'muş. 2023'te %6,5'a düşmüş. 2024'ün ilk 6 ayında %5'e düşmüş. 2025'in ilk 6 ayında %4,1'e düşmüş. Yani bu giderek turiste hep pahalı geliyoruz diye konuşuyoruz ya. 2022 ile kıyasladığımız zaman yarı yarıya azalmış turistin harcaması. Yani kaynak girişi de yok perakende sektörüne. Bir takım düzenlemeler yapılması lazım. Üyelerimizin %64'ü kira davalarıyla karşı karşıya. Hani mülk sahipleriyle gerek AVM'de gerekse de <clears throat> cadde mağazalarında, gerekse de fabrikalarında, gerekse de atölyelerinde, antrepolarda %64'ü, bu çok yüksek bir oran, kira davalarıyla karşı karşıya. Anketimizde de o çıktı. Şimdi bu Sürdürülebilir bir durum değil. Ve 10 uzama yılı sonunda mülk sahibinin sebepsiz fesih hakkının olması, öyle bir madde kondu kanuna 2012 yılında. Bundan önce dava hukuki yollarla çözülüyordu. 8. 9. yıldan itibaren bazı mülk sahiplerinin enflasyon TÜFE ortalamasının çok üzerinde kira taleplerini kiracıya dayatması riski ortaya çıktı. Ve bu da artık özellikle kiralık ticari mülklerde ürün maliyetlerini çok ciddi etki etmeye başladı. Ucuz ürün yapan firmalarda, birim maliyeti düşük olan firmalardaki kiranın payı imalatın içindeki payla beraber kira en ön sıraya gelmeye başladı. Bu sebepsiz fesih maddesinin öncelikle bir kaldırılması gerekiyor. Yani bu maliyeden bizim herhangi bir isteğimiz de değil. Yani maliye bunu düzenleyecek Maliye Bakanlığı, Maliyenin Adalet Bakanlığı'na istekte bulunmasıyla düzenlenecek bir, yapılacak bir değişiklik. Bu önemli bir değişiklik olacağını düşünüyoruz. Zaten hep sizin programlarınızda da sıklıkla konuştuğumuz bu AVM'lerdeki genel gider mevzuları vardı. Bu konularla ilgili zaten kanun çıktı. Kanunun akabinde de oralarda da çok fazla davalar önümüzdeki günlerde başlayacak veya başladı diye tahmin ediyoruz. Çünkü çok astronomik genel giderlerle de karşılaşıyoruz. Biliyorsunuz konutlarda da bu çok önemli bir problem. Sitelerde, apartmanlarda şeffaf hesap verilebilir genel giderlerin olması gerekiyor. Ortak alan gelirlerinin giderlerden düşülmesi gerekiyor. Bir örnek vereyim. Biz AVM'lerde genel giderlerimizi ayın 5'ine kadar ödüyoruz. Bu ayın genel giderini hemen bu ayın başında ödüyoruz ama genel gider ödemeleri bir ay sonra yapılıyor. Bir ay sonraki ayın başında yapılıyor. O bir aylık dönemde hiçbir faiz gelirini biz maalesef tablolarda göremiyoruz. Bunların hepsi çok küçükmüş gibi görünüyor ama alt alta topladığınız zaman çok önemli gider kalemleri ve bunlar maliyetleri çok ciddi etkiliyor. En basit bir gider maliyeti söyleyeyim. Örneğin bizim saat 10 ile 11 arası alışveriş merkezlerinde veya caddelerde ciromuzun %1 ile 2'sini yapabiliyor perakende sektörü 10 ile 11 arasında. Ama bu arada da cuma cumartesi de 10 ile 11 arası, akşam 10 ile 11, 22 ile 23 arası da çok ciddi bir ciro var. Hani minik değişiklikler haftada 5 gün veya 7 gün mağazamızı 11'de açsak 2 günde 11'de kapasak yılda 240 günlük bir ciddi bir işçilik maliyetinden feragat etmiş oluyoruz. Bu tür ufak değişiklikleri yapabildiğimiz takdirde, ama tabii bu bakanlığın konusu değil. Bunu önümüzdeki günlerde gündeme getireceğiz. Çünkü çok ciddi bir kayıp söz konusu. Hem enerji kaybı var hem personelin mesai kaybı söz konusu. Bunları düzenlediğimiz takdirde bir takım sorunları ve şu dalgalı ve krizli dönemi kolay atlatacağız gibi geliyor. Ama yoksa gerçekten özellikle imalat sektöründeki problemlerin perakendeye de sıçraması kaçınılmaz görünüyor.
11'de açıp 11'de kapatılması dediniz değil mi?
11'de 2 gün, haftada 2 gün olabilir.
Özellikle hafta sonu.
Çünkü bunu sorduğumuz perakendeci dostlarımız istatistikleri önümüze koydu. Gerçekten özellikle hazır giyim ve gıda dışı bölümde, kafeler olmayabilir, market olmayabilir tabii ki de. Özellikle gıda dışı bölümde 10 ile 11 arası cironun %1'i 1,5'u yapılıyor en fazla. Bu çok önemli bir enerji kaybı. Bunları hep hesaplıyoruz artık. Şimdi daralınca pazar, bunları da düşünmek zorundayız tabii ki.
Bu arada ekranda bir son dakika gelişmesi yer alıyor. Onu da seslendirelim. <clears throat> Hazine Bakanlığı'ndan gelen açıklamayı ekranlarınıza yansıtıyoruz. Değerli izleyenler, otomotivde ÖTV kararı cari açığı azaltma amacıyla <clears throat> alındı açıklaması ekranda yer alıyor. Son dakika gelişmesini paylaşıyoruz. Hazine Bakanlığı'ndan gelen açıklamaya <clears throat> bir kez daha değinelim. Bugün alınan otomotivde ÖTV kararı vardı. ÖTV arttırıldı. Cari açığı azaltma amacıyla böyle bir karar alındı deniliyor. Hazine Bakanlığı'ndan gelen açıklamayı da ekrana yansıtıyoruz. Bilmem bir yorumunuz olur mu?
Valla cari açığı azaltmada özellikle kayıt dışı ekonomiden de çok büyük bir kaynak var orada. Bununla ilgili biz sıklıkla gündeme de getiriyoruz. Özellikle yazlık bölgelerde çok ciddi sahte markalı ürünlerin perakende sektörüne olumsuz etkisini her gün daha fazla hissetmeye başladık. Oradaki vergi denetimleri, çünkü biz sürekli kayıt içinde olan firmalar olarak sürekli zaten denetim içindeyiz ve buradaki yükümlülüklerimizin bir kısmını o kayıt dışı ekonomi içinde bulunan perakende işletmeleri de yaparsa bir nebze olsun bu sahte sektöründe de bir azalma söz konusu olur diye düşünüyoruz.
Evet. Evet, bu arada arkadaşlarım da ekrana getiriyor Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın paylaşımını, onu da hemen seslendirelim.
Atılan adıma ilişkin ÖTV matrah ve oranlarında bu sabah resmi gazetede yayımlandı. Değişikliğe gidildi. Bununla ilgili şöyle deniliyor. Esas itibariyle cari açığın azaltılmasına katkı sağlamak amacıyla atılmıştır bu adım. Bu çerçevede satışların yoğun olduğu bazı araç gruplarında ÖTV oranları 5 ila 10 puan arasında indirilmiştir. Bazı modellerde mevcut oranlar korunmuştur. Diğer bazı modellerde ise ÖTV oranları 10 ila 20 puan arasında arttırılmıştır. Yapılan değişikliklerin hem indirim hem de artış yönlü etkiler içermesi nedeniyle düzenlemenin yıllık bazı net enflasyon etkisini nasıl olacağına dair de bilgilendirmiş Hazine ve Maliye Bakanlığı, ama cari açığın azaltılmasına katkı sağlamak amacıyla bu adımın atıldığı vurgulanıyor. Şimdi cari açık noktasında burada siz kayıt dışına vurgu yaptınız. Az önce zaten kartlı ödemelerden yola çıkarak da yerli ve yabancı kartlarla yapılan harcamalardan da yola çıkarak yabancı tarafında satışların özellikle azaldığına dikkat çektiniz, yarı yarıya.
Yarı yarıya, yani 3 yıl önceye göre yarı yarıya düşmüş vaziyette. Yani yabancı geliyor, turist sayımızda bir artış var ama alışveriş yapmıyor. Yani evet, turist satışlarımız Turizm Bakanlığı'nın verilerine göre arttığını gözlemliyoruz ama maalesef perakende satışa yansımıyor. Yeme içmeye de yansımıyor. Ya her şey dahil sistemiyle geliyor bu turistler ya da çok az harcıyorlar ya da harcama kapasitesi düşük turistler geliyor da diyebiliriz. Ama yazlık bölgelerdeki özellikle sahte ürün pazarının artık markalı, Türk markalı perakende sektörünün çok önüne geçtiği ve buralardaki ekonomiyi de farklı koşullara yönlendirdiği, çünkü kayıt dışı olması sebebiyle kira fiyatlarında çok daha yüksek bir rayice getirdiği bir gerçeği de var. Şimdi mülk sahibi şikayet ediyor, diyor ki ben diyor buraya kurumsal bir firma istiyorum. Ama diyoruz istediğiniz kira rakamı kurumsal firma rakamı değil, kayıt dışı firma rakamı. Siz bir karar verin, kayıt dışı mal satan bir firmayla mı kira sözleşmesi yapmak istiyorsunuz? Yoksa kurumsal kayıtlı bir firmayla mı? Çünkü kayıtlıyla kayıt dışı arasında iki katı fark var o ekonomiyi döndürebilme açısından. Çünkü birinin karlılık çarpanıyla diğerinin karlılık çarpanı arasında çok ciddi farklılıklar var. Bu da ekonomimiz için, markalı ekonomimiz için çok büyük bir risk oluyor. Bunu sürekli dile getiriyoruz diğer dernek başkanlarımızla beraber. Ben de burada sizin aracılığınızla bir kere daha dile getirmekte fayda gördüm.
Peki Sinan Bey, yani 2026'ya odaklanacak olursak, yani bugün bir faiz indirimi kararı var. Bunun işte bir faiz indirim sürecine dönüşmesi ve yıl sonuna kadar böyle gitmesi öngörülüyor. Yani bu doğrultuda baktığımızda 2026 adına, yani sektörde işte mağaza açılım sayısı, yeni yatırım açısından baktığımızda bir iştah görüyor musunuz?
Şimdi şu anda herkes gözlemim ve bütün sektördeki firmalarla yaptığımız görüşmelerde herkesin bir bekleme pozisyonuna geçtiği görülüyor. Çünkü imalattan, yani aşağıdan gelen çok önemli maliyet artışları ve bir karsızlık söz konusu. Ama tabii ki bu enflasyon rakamlarının geriye gelmesiyle beraber, enflasyonun düşmesiyle beraber kira artışlarında daha az artışlar olacağı gerçeğiyle de karşı karşıya geleceğiz. Ve buna benzer ama tabii öte yandan dövizin muhtemel artışları ve döviz artışlarıyla beraber maliyet artışlarının nasıl etki edeceği, bunun hane gelirine nasıl yansıyacağı, ücretler genel seviyesine nasıl yansıyacağı. Çünkü ücretlerin de bir yandan enflasyonu olumsuz etkileme riskini görüyorsunuz ama sosyal açıdan da vatandaşın çok zor durumda olduğunu da gözlemliyorsunuz. Bütün bunlara baktığınız zaman çok ciddi bir denge unsuru var. Ama tabii ki enflasyon rakamlarının geri gelmesi, hissedilen rakamların, yani rakamlardan öte hissedilen enflasyonun da geri gelmesiyle beraber perakende sektöründe yeniden bir hareketlenme olacağını tahmin ediyoruz. Ama tabii burada gıda, özellikle iklim değişikliğiyle beraber maalesef bu arada rahmet diliyorum, Allah'tan rahmet diliyorum hayatını kaybeden itfaiyecilerimiz için. Dün gerçekten orman yangınları bizim bütün hem orman alanlarımızı hem tarım alanlarımızı ciddi tehdit ediyor. Ve bu da özellikle yeme, içme başta olmak üzere gıda sektöründeki enflasyonu körüklüyor. Don olayı oldu. Pek çok üründe fiyatlar 2'ye 3'e katlandı. Burada hep beraber sizin yayınlarınızda da dinledik.
Evet.
Şimdi bütün bunların hepsi büyük bir ekosistem. Hepsi birbirini tetikliyor, etkiliyor. Tabii ki çok iyi olur enflasyonun kademeli olarak geri gelmesi. Umudumuz 2026'ya %25'ler civarında bir enflasyonla başlayabilirsek, şayet %30'lar civarında bir enflasyonla başlayabilirsek, tabii tüfe ortalamasıyla tüfe arasında da 8-9 puanlık fark perakende sektörü için çok ciddi bir maliyet. Biliyorsunuz kiralar tüfe ortalaması üzerinden ödeniyor. Bu da bizi çok ciddi zorlayan bir maliyet kalemi. Ne istiyorsunuz dediğimiz zaman işte bu maliyeti biraz mal sahiplerinin kira gelirlerinde maliye ediyoruz. Bir parça indirim yapın da kavgasız gürültüsüz biz de tüfe artışıyla kiraları arttıralım. Ama bir cevap alamadık. İnşallah o konuda da bir çözüm olabilir diye düşünüyoruz.
Peki bu arada İstanbul Sanayi Odası Başkanı Erdal Bahçıvan'ın da açıklamaları var yine gündeme ve faiz noktasına ilişkin üretim ve maliyetleri ve faiz yükünün karlılığı ciddi şekilde erittiğine işaret ediyor ki siz de az önce ciro noktasında hep satışların indirimli kısımdan geldiğini ifade ettiniz ankette. Dilerseniz bununla da bir nokta koyalım. Çok kısaca görüşünüzü rica edeceğim.
ISO ilk 500'deki bilançolara baktığımızda zaten görüyoruz firmaların gelirlerinin önemli bir bölümünü faiz giderlerine ayırdığını ve gerçekten karsızlığın faiz giderlerinden kaynaklandığını hepimiz gözlemliyoruz. Perakende sektörünün şöyle bir avantajı var. Sıcak paraya, nakite yakın olması sebebiyle bunu en son hisseden bölüm olarak dikkati çekiyor. Çünkü günlük kampanyalarıyla, satışlarıyla nakit girdisi sağlayarak onu borcunu, borçluluğunu çevirebiliyor. O sebeple maalesef karsızlık ve faiz giderleri sanayinin de, perakendenin de, Türkiye'nin de en önemli sorunu olmaya devam ediyor.
Peki Sinan Öncel, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için, yorumlarınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Değerli izleyenler, İş Dünyası'nda bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Şimdilik veda ediyoruz. Hoşça kalın.